Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Fotoğraf takımı kuruyoruz. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Aslında bunu daha fazla istemez aşağıdan inşallah beğendiyseniz aşağıdan beğenirsiniz. Şimdi bakalım. 4 2 3, şu güzel. Evet, kaptanlar geliyor. Boom. Aa, Poyet'in Euro 2016'sı geldi. Van Persie geldi. Tots geldi. Abi şimdi Payet'i alırsak İngiltere bir de Fransa adamlarını almak zorundayız. Ama ben Payet'i seçeceğim abi. Abi tek o var. Düzgün. Bak. Diego Costa'yı bakalım koyarsak aynen iyi bir kimya yapmış oluruz. Bakalım. Abi Podolski geldi ama kimi alacağım ben? Diego Costa hangi ülkeydi ki? Bir dakika. Rastgele al şöyle Hulk'u. İspanyalıymış. Ben bunu değiştirdim. Bir dakika abi yapma. Bunu yedekleri çekeceğim. Siktir. Hata yaptık. Neyse Hulk kalsın orada. İyi. Öğrendik yani. İspanyol adam. Abi. Neyse boşver. Bakalım. Payet. Aynen Payet. Bakalım. Abi adam yok ki. Kovacic alsam biraz kimya yaparım aynen. Boom. Aynen şu adamı alırsam da baya bir kimya yaptık gibi gözüküyor. Evet. Gelelim buraya. Brezilyalı geldi evet. Çok iyi. Tabii ki de şu adamı alalım. Bakın çok iyi anlaştılar valla. Kalecimize geldik. Berbat. Ama kimya yapmak için şimdi şunu almalıyız. Ben abi normalde alsam Trapp alırım ya da Howard alırım. Ya da Liverpool'un kalecisini alırım ama bunu almak istiyorum. Kimya çok istiyorum. Ben kimya seven bir adamım. Hop. Godin abi. Gelelim abi en kötü kanadımıza. Şimdi burayı güçlendireceğiz.
Şu adamı alalım. Yok abi, berbat. Neyse geçelim yedeklerimize arkadaşlar. Rezerveler de varmış bakalım. Manuel Neuer. Eto'o da geldi. Eto'o'nun Totsu geldi arkadaşlar. O yüzden Eto'o'yu seçeceğim. Yedeklerde kalacak umurumuzda değil. Boom. Jonas. Buka kaldı. Aynen. Buka kaldı. Lan kendine gel. He tamam. Geldi orada. Boom. Bill Lewandowski mi? Tabii ki de Lewandowski abi. Lewandowski'nin ilk kartlarından birisi yani. Al şunu gitsin. Saçma geldi öyle. Bum bum bam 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 bam. Ben olsam bu kaleciyi alırım abi. Victor Valdés şuraya çeksem bir sürü kimya oluşturursa ama şu adamdan oluşmaz. Boom. Young. Bu arada şu adam Real Madrid'de bir oyuncu falan çıkartalım da orayı bir alalım. Kovac için arkaya. Aa, poh gibi geldi. Al şunu gitsin. Rezerve. Uf. Al Ramos'u. Şuraya çekebiliyor muyum abi? Ben Ramos'u burada oynatırım. Ramos diyor. Arkadaşlar fena bir şey yaptı buraya Ramos. Şöyle yapsak. Çok iyi oluyor arkadaşlar. Şöyle bir uyuşma var ya. Çok iyi arkadaşlar. Şuraya da bir adam alırsam Real'li falan. Güzel. Ama ben bunu Silva'yı seçeyim. Adam yok. Aa, Van Persie. Ivanovic aynen. Şeylerin aynıymış ya. Bunu buraya çekebiliriz. Bir Ivanovic'e bakayım ama kimya düşürür. Kurta saçma sapan. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla böyle bir video istiyorsanız bakalım. Hemen bitirelim. Bunları anlayamadım. Abi ProLink bunu seç. Save. Gel daha.
Kapat. Arkadaşlar, güzel bir kadro sayılır yani. 95 mi 85 mi ne şey rating var. 86 ise kimya var arkadaşlar. Güzel bir kadro. Tabi şurada biraz sıkıntı çekti takım ama şurası harika bir tam böyle boom bastıracak bir defans oldu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ama şu orta sahayı tamamlasak mı? İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Boom. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.